Oynuyor gibiden herkese merhabalar, ben Doğan. Bugün sizlerle bir duyuru yapacağız.
Ben
<laughs> Artık bende Serdar yok. Söyle.
ne diyeyim oğlum? Heyecanlandım ya.
<laughs> Mal mısın olmuyor. İşte Serdar yeni bir kanal açtı. Serdar PvP diye. Artık oradan devam edecek videolarına. Yani aramızda hiçbir küslük falan olmadı. Beraber de video çekeceğiz zaten. Böyle düşünmeyin. Sen gelecek serilerden bahset biraz.
Ve genellikle Survival Games üzerine olacak ama başka mesela Happy Wheels başka ne gelebilir?
Happy Wheels. <laughs> Silent.
<laughs> Yani başka ne gelebilir? Böyle Minecraft'ta Survival Games dışında böyle mini games'ler.
Aynen, bayağı değişik seriler gelecek.
Aynen.
Survival Games'i beraber de çekeceğiz ara sıra. Ama genellikle kendimiz olacağız yani. İki kanalda da. Serdar'ın kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Ona da bana da. Başka söyleyecek bir şey?
Yok yani hoşça kalın.
Ha, bir de biliyorsunuz kanalda premium çekilişi var. Katılmadıysanız katılabilirsiniz hemen.
Benim kanalda da olacak premium çekilişi.
Aynen, iki kanalda da premium çekilişi yapacağız tekrardan. Oradan da katılabilirsiniz yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Serdar'ın kanalı dediğim gibi açıklama kısmından bulabilirsiniz. Hoşça kalın.